Hediye kitap ister misiniz? İki cihan güneşi rahmet elçisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İçerisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zorluklar karşısındaki güzel sabrı, örnek hoşgörüsü, tüm insanlığa örnek adalet. Kur'an'da ve hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duaları ve daha birçok konu kapsamlı olarak anlatılmaktadır. Piyasa fiyatı yirmi iki Y T L olan tamamı kuşe kağıda üç yüz sayfalık dev bir eser. Ulaşım ücretini karşılayan herkese bedava. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Kuran vahyedildiği andan itibaren hayatı boyunca insanları Allah'ın dinine çağırmış, onlara doğru yolu göstererek rehberlik etmiştir. İslami kaynaklara göre üç sene kadar tebliğ faaliyetlerini gizliden gizliye sürdürmüş, son derece ihtiyatlı davranmıştır. Bu dönemde pek çok kişi Müslümanlığı kabul etmiş ve İslamiyet giderek güç kazanmıştır. Üç senenin sonundaysa Allah'ın emri üzerine peygamberliğini ve İslamiyet'i Kureyşli kabilelerin her birine ayrı ayrı açıkça ilan etmiştir. Kureyşli müşrikler eziyet ve düşmanlığa yeltenerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davetine karşı çıkmışlardır. Ona karşı amansız bir mücadeleye girmiş, ellerindeki bütün imkanları kullanarak bu mübarek insanı kendilerince etkisiz hale getirmeye çalışmışlardır. Bunun için mümkün olan her türlü eziyete kalkışmış, hatta suikast girişimlerinde bulunmuşlardır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, inkarcıların tüm karşı koyma ve düşmanlıklarına rağmen yılmadan büyük bir kararlılıkla din ahlakını anlatmaya devam etmiştir. Kur'an'da salih müminlerin kararlılıklarını haber veren ayetlerden biri şu şekildedir. De ki, bu benim yolumdur. Bir basiret üzere Allah'a davet ederim. Ben ve bana uyanlar da. Ve Allah'ı tenzih ederim, ben müşriklerden değilim. Mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kararlılığını gösteren şu olay, tüm iman edenler için çok güzel bir örnektir. Müşriklerin ileri gelenleri toplanıp, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kendilerince hak mücadelesinden vazgeçirebilmek için çeşitli yollar arıyorlardı. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası olan Ebu Talip'ten kendisini bu davasından vazgeçirmesi için yardım istediler. İsterse kendisine mal, mülk, kabile reisliği verebileceklerini söylediler. Müşrik heyeti gidince Ebu Talip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüştü ve müşriklerin talebini ona iletti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise şu sözleriyle ona cevap verdi. Ben Allah tarafından hak dini tebliğ etmekle görevliyim. Ben kendiliğimden bir şey yapmıyorum. Ben Allah'ın elçisiyim. Allah'a yemin ederim ki bu işi bırakmam için güneşi sağ elime, ayı da sol elime koysalar, Allah onu galip kılıncaya veya bu yolda ben helak oluncaya kadar onu bırakmam.
Günümüzde de Müslümanların Kuran ahlakını insanlara anlatmaları, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarak kınayanın kınamasından korkmamaları gerekir. Bu, Allah'ın razı olacağı ve cennetiyle müjdelediği bir ahlak ve takva alametidir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanlara bu sünnetine uymalarını şöyle bildirmiştir.
Benim tebliğ ettiklerimi beni görenler görmeyenlere tebliğ etsin, duyursun. Dini, güzel ahlakı anlatmak, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak, Kur'an'da tüm müminlere farz kılınmış bir ibadettir.
Tevbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, seyahat edenler, rükû edenler, secde edenler, iyiliği emredenler, kötülükten sakındıranlar ve Allah'ın sınırlarını koruyanlar. Sen müminleri müjdele. Siz, insanlar için çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. Maruf olanı emreder, münker olandan sakındırır ve Allah'a iman edersiniz. Bu nedenle müminler namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi bu ibadeti de yerine getirmekle sorumludurlar. Her mümin imkanları oranında aynen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi hayatının sonuna dek bu ibadeti yapmakla mükelleftir.
Hazreti Musa Kıssası. Hazreti Musa'nın Firavun'a tebliği. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun Musa'yı ayetlerimizle ve apaçık olan bir delille gönderdik. Firavun'a git. Çünkü o azmış bulunuyor. Dedi ki, Rabbim benim göğsümü aç. Bana işimi kolaylaştır. Dilimden düğümü çöz ki söyleyeceklerimi kavrasınlar. Ailemden bana bir yardımcı kıl. Kardeşim Harun'u. Onunla arkamı kuvvetlendir. Onu işimde ortak kıl. Böylece seni çok tesbih edelim ve seni çok zikredelim. Şüphesiz sen bizi görüyorsun. Allah dedi ki, Ey Musa! İstediğin sana verilmiştir. Sen ve kardeşin ayetlerimle gidin ve beni zikretmede gevşek davranmayın. İkiniz Firavun'a gidin. Çünkü o azmış bulunuyor. Ona yumuşak söz söyleyin. Umulur ki öğüt alıp düşünür veya içi titrer korkar. Dediler ki, Rabbimiz, gerçekten onun bize karşı taşkın bir tutum takınmasından ya da azgın davranmasından korkuyoruz. Dedi ki, korkmayın. Çünkü ben sizinle birlikteyim. İşitiyorum ve görüyorum.
Haydi ona gidin de deyin ki, biz senin Rabbinin elçileriyiz. İsrailoğullarını bizimle birlikte gönder ve onlara artık azap verme. Sana Rabbinden bir ayetle geldik. Selam, hidayete tabi olanların üzerine olsun. Gerçekten bize vahyolundu ki, doğrusu azap, yalanlayan ve yüz çevirenlerin üstünedir. Gittiler ve Firavun dedi ki, biz seni içimizde daha çocukken yetiştirip büyütmedik mi? Sen ömrünün nice yıllarını aramızda geçirmedin mi? Ve sen yapacağın işi, cinayeti de işledin. Sen nankörlerdensin. Musa dedi ki, ben onu yaptığım zaman şaşkınlardandım. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım. Sonra Rabbim bana hüküm ve hikmet verdi ve beni gönderilen elçilerden kıldı. Bana karşı lütuf dediği nimet de İsrailoğullarını köle kılmandan dolayıdır. Firavun dedi ki, alemlerin Rabbi nedir? Dedi ki, göklerin, yerin ve bu ikisi arasında olan her şeyin Rabbidir. Eğer kesin bilgiyle inanıyorsanız böyledir. Çevresindekilere dedi ki, işitiyor musunuz? Musa dedi ki, o sizin de Rabbiniz, geçmişteki atalarınızın da Rabbidir. Firavun dedi ki, ilk çağlardaki nesillerin durumu nedir öyleyse? Dedi ki, bunun bilgisi Rabbimin katında bir kitaptadır. Benim Rabbim şaşırmaz ve unutmaz. Ki Rabbim yeryüzünü sizin için bir beşik kıldı. Onda sizin için yollar döşedi ve gökten su indirdi. Böylelikle bununla her tür bitkiden çiftler çıkardık. Yiyin ve hayvanlarınızı otlatın. Şüphesiz bunda sağduyu sahipleri için elbette ayetler vardır. Sizi ondan yarattık. Ona geri vereceğiz ve sizi bir kere daha ondan çıkaracağız. Andolsun biz ona ayetlerimizin tümünü gösterdik. Fakat o yalanladı ve ayak diretti. Musa onlara apaçık olan ayetlerimizle geldiği zaman bu düzüp uydurulmuş bir büyüden başkası değildir. Biz geçmiş atalarımızdan bunu işitmedik dediler. Musa dedi ki, Rabbim kimin kendisinden bir hidayetle geldiğini ve bu dünya yurdunun sonucunun kime ait olacağını daha iyi bilir. Gerçekten zulmedenler felah bulmazlar. Firavun dedi ki, ey önde gelenler! Sizin için benden başka ilah olduğunu bilmiyorum. Ey Haman! Çamurun üstünde bir ateş yak da bana yüksekçe bir kule inşa et. Belki Musa'nın ilahına çıkarım. Çünkü gerçekten ben onu yalancılardan biri sanıyorum. O ve askerleri yeryüzünde haksız yere büyüklendiler ve gerçekten bize döndürülmeyeceklerini sandılar. Bunun üzerine onu ve askerlerini tutup suya attık. Böylelikle zulmedenlerin nasıl bir sona uğradıklarına bir bak. Biz onları ateşe çağıran önderler kıldık. Kıyamet günü yardım görmezler.
Bu dünya hayatında onların arkasına lanet düşürdük. Kıyamet gününde ise onlar çirkinleştirilmiş olanlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıyametin hemen öncesinde yaşanacak ahir zamanda meydana geleceğini haber verdiği bir diğer doğal olay da şiddetli yağmurlardır. Ev ve kulübe bırakmayan şiddetli yağmur yağıncaya kadar kıyamet kopmaz. Gökten şiddetli yağmur yağıp, taş binalar hariç bütün kerpiç evler yıkılmadıkça kıyamet kopmaz. Şiddetli yağmur ve sonucunda oluşan sel baskınları, insanların hayatlarını ve mallarını kaybetmelerine neden olan büyük doğal felaketler arasındadır. Özellikle son dönemlerde meydana gelen su baskınları, dünyanın çeşitli bölgelerinde önemli oranda can ve mal kaybına neden olmuştur. Geçtiğimiz yıllarda Avrupa'da meydana gelen sel baskınları da bunlar arasındadır. Neredeyse tüm Avrupa'yı etkisi altına alan şiddetli yağmurlar, nehirlerin taşmasına neden olmuş, büyük Avrupa şehirlerinde dahi pek çok bölge sular altında kalmıştır.
Bir başka örnekte, iki bin iki yılında Nepal ve Bangladeş'te muson yağmurlarının yol açtığı büyük su baskınlarıdır. iki bin iki yılının Ağustos ayında ise Çin'de şiddetli yaz yağmurlarının yol açtığı sel ve toprak kaymalarında bine yakın kişi ölmüştür. iki bin üç yılında Sri Lanka'da şiddetli yağışların yol açtığı seller ve toprak kaymalarında kırk bin ev yerle bir olmuştur. iki bin altı yılının Ağustos ayında Etiyopya'da gerçekleşen şiddetli yağışlar ve yine aynı tarihte Asya'da yağan yıllık muson yağmurları, hadislerde haber verilen alametin en son örneklerindendir. En doğrusunu Allah bilir. Bizi bekleyen büyük kuraklık tehlikesinin farkında mısınız? Kıyametin habercileri V C D seti. Karbondioksit oranları artıyor, okyanuslar ısınıyor, buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor, orman yangınları artıyor, buzul tabakaları parçalanıyor, göller küçülüyor, ırmaklar kuruyor, kurak dönemler uzuyor. Buzullar eskiye oranla altı kat hızla okyanusa karışıyor. Kış sıcakları artıyor, ilkbahar erken geliyor, sonbahar gecikiyor. Göç dönemleri değişiyor, yaşama alanları farklılaşıyor. Bulut ormanları kuruyor, hastalıklar yayılıyor, yüksek enlemlerde sıcaklık artıyor. Dünyaya neler oluyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ahir zamanda büyük bir kuraklığın meydana geleceğini ve ekinlerde azalmalar yaşanacağını belirtmiştir. Londra Üniversitesi Meteorolojik Çalışmalar Enstitüsü'nün bulgularına göre önümüzdeki üç yılda kuraklık etkisini arttıracak ve ekinlerde ciddi azalmalar meydana gelecektir. Bizi bekleyen büyük kuraklığın anlatıldığı toplam dokuz V C D'den oluşan Kıyametin Habercileri V C D seti, ulaşım ücreti dahil sadece yirmi dokuz Y T L. Acele edin. Hemen sipariş verin. Global Yayıncılık sipariş hattı sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Almanya dışından arayanlar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir.
Bakın yine konu yine Türk milletine geliyor. Türk milleti hakikaten İslam'ı en güzel uygulayan, İslam aleminde en güzel uygulayan millettir. En akılcı, en makul ve en dengeli, en tutarlı millettir. Onun için bir hocalık görevi vardır Türk milletinin aynı zamanda. Bir önderlik görevi vardır. Yani bu üstünlük değil. Bu takvada bir üstünlük inşallah. Şu an takvada üstün görüyorum ben Türk milletini. Bu kadar.
Evet.
Evet.
Peki hocam, özellikle Avrupa tandanslı ama artık bu İslam ülkelerinde de yavaş yavaş bizi de alıştırdılar. E, terör ve İslam kelimelerinin e, yan yana getirilmeye çalışılması, hatta getirilmesi. Peki bu Adnan Oktar'ı nasıl etkiliyor? Buna terör ve eşittir İslam gibi gösterilmesi.
Evet.
Ne diyeceksiniz bu konuda?
Bunu önce önce başta bir denediler. Baktılar ki yani gerçek Müslümanlarda böyle bir olay yok. Çünkü çok çok fazla aklı başında Müslümanlar. Yani en başta bir kere Türkiye'yi örnek aldı Avrupa. Yani Türk Müslümanlığını, Türkiye'deki halkın yaşantısını bir esas aldılar. Zaten Türkiye dünyaya model oldu ve konu kapandı. Kimse bir şey diyemedi. Çünkü halis Müslüman bizim milletimiz ama öyle bir deliliği, öyle bir kontrolsüzlüğü yok. <laughs>
<laughs> Evet. Peki hocam, yine ülkemizde siz Türk milliyetçisiyim dediniz. Gerçi onun çerçevesinde çizdiniz, tanımlamasını yaptınız.
Evet.
Türkiye'de yine tartışıl, en çok tartışılan iki konu belki İslam, birisi de laiklik. Peki İslam konusundaki söylemlerinizi, kitaplarınızı biliyoruz. Laiklik konusunda ne diyeceksiniz? Yani nasıl tartışılıyor?
Evet.
Sağlıklı mı? Olmalı mı? Olmamalı mı? Ya da nasıl bakmalı Müslümanlar laikliğe? Ya da siz nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Laiklik bir Müslüman için çok büyük bir nimettir. Yani laikliğin olmadığı bir ortamda münafıklar tam Müslümanların çok yakınlarına kadar girer. Yani e, görünmez yılanlar etrafta gezer o zaman. Böyle şey olmaz. Ama dürüstçe bir insan ben dinsizim diyorsa bu çok dürüstçe bir harekettir. Adam söylüyor, dinsizim diyor. Sen ona göre tavrını alırsın. Yani insan zaten ona tebliğ yaparsın, anlatırsın, kardeşindir o senin. Ama dinsiz olduğu halde ben Müslümanım deyip yanına yanaşır da e, senin ailenin içine girerse, e, aynı ortamda olursa bu bir zulümdür. İşte laiklik bunu sağlar. Yani insanlar dürüst olmasını sağlar. Bir de Hristiyanların, Yahudilerin ve diğer din mensuplarının huzur içinde yaşamalarını sağlar. Çünkü onlar da bizim vatandaşımız. Onların hayat garantisini de sağlar. Çünkü onlar da birinci sınıf vatandaştır. Onlar da Müslüman gibi e, birinci sınıf yaşama hakkına sahiptir. Mesela bir Hristiyan istediği gibi ibadetini yapmak hürriyetine sahiptir. İstediği gibi yaşamak, ticaretini yapmak hürriyetine sahiptir. Bir Yahudi de aynı şekilde, yani Musevi. Hepsi bunlar bizim kardeşimizdir. E, laiklik bunu sağlaması açısından önemli bir nimettir.
Peki mevcut uygulanan, yani Türkiye'deki tartışmayı sağlıklı buluyor musunuz?
Türkiye iyiye gidiyor yani biraz daha devam edilirse yani hem demokrasi gelişiyor hem laiklik kavramı daha da oturuyor. E, mesela sol aydınlar da olayı daha iyi kavradılar. Yani bu e, şu Ergenekon illeti e, milletin yakasından kurtulduğu kadarıyla orantılı olarak milleti bir rahatlığa kavuşacak gibi görünüyor. Komünistlerin devlet Türkiye'de çok büyük bir belaydı. İttihat Terakki'den beri, Mustafa Suphiler'den beri hep kan kusturdular. yetmiş bir olayları da, on iki Mart muhtırasında, her şeyde, on iki Eylül'de, her şeyde altyapıda bu e, Kan dökme olaylarını, şiddet olaylarını organize eden güçtü bu. Ve Allah'a şükür şu an e, bu gücün e, başı e, ezilmeye başladı. E, komünist kökenli, Marksist inanca sahip bir e, yapılanmadır bu. Allah esirgesin, Türkiye ikiye bölmeye hazırlanıyorlardı. P K K ile iç içedir. P K K'nın bir e, bağlantılı e, sistemidir. E, yani e, adeta P K K komünistlerin devletin bir yan örgütüdür. Mesela birçok terör örgütü e, komünistlerin devlete bağlıdır. P K K da oraya bağlıdır. Ve birlikte hareket ederler. Sonucunda Türkiye ikiye böleceklerdi. Doğu Komünist Türkiye, Batı Komünist Türkiye. Biz bunu Ergenekon olayından aylar önce bağıra bağıra anlattık gazetelerde, ilanlarda. Bağıra bağıra söyledi bize. Vakfımız anlattı. Böyle bir tehlikeden bahsettik. Sonra çok şükür devlet müdahale etti. Diyarbakır'ı başkent yapacaklardı. Güneydoğu'da, Allah esirgesin, ayrı bir devlet. Komünist Doğu Türkiye. Komünist Batı Türkiye'de de İzmir'i veya İstanbul'u başkent olarak düşünüyorlardı. Ee, kahraman ordu diyor Said Nursi. Ve imanlı millet. Ee, imanın nuruyla hakikat hali göreceği diyor. Ve bu e, fitneyi söndüreceği diyor. E, rivayetlerden anlaşılıyor diyor. Hakikaten bu derin devlet fitnesine Said Nursi ta zamanında dikkat çekmiştir. Bir komite olarak dikkat çekmiştir.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bizi bekleyen büyük kuraklık tehlikesinin farkında mısınız? Kıyametin Habercileri V C D seti. Karbondioksit oranları artıyor, okyanuslar ısınıyor, buzullar eriyor, deniz seviyesi yükseliyor, orman yangınları artıyor, buzul tabakaları parçalanıyor, göller küçülüyor, ırmaklar kuruyor, kurak dönemler uzuyor. Buzullar eskiye oranla altı kat hızla okyanusa karışıyor. Kış sıcakları artıyor, ilkbahar erken geliyor, sonbahar gecikiyor. Göç dönemleri değişiyor, yaşama alanları farklılaşıyor. Bulut ormanları kuruyor, hastalıklar yayılıyor, yüksek enlemlerde sıcaklık artıyor. Dünyaya neler oluyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ahir zamanda büyük bir kuraklığın meydana geleceğini ve ekinlerde azalmalar yaşanacağını belirtmiştir. Londra Üniversitesi Meteorolojik Çalışmalar Enstitüsü'nün bulgularına göre önümüzdeki üç yılda kuraklık etkisini arttıracak ve ekinlerde ciddi azalmalar meydana gelecektir. Bizi bekleyen büyük kuraklığın anlatıldığı toplam dokuz V C D'den oluşan Kıyametin Habercileri V C D seti ulaşım ücreti dahil sadece yirmi dokuz Y T L. Acele edin. Hemen sipariş verin. Global Yayıncılık sipariş hattı sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Almanya dışından arayanlar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir.